Evet, ben şimdi birazcık da akademiye dönelim diyorum. Ve sözü çok kıymetli meslektaşım, dostum Sayın Profesör Doktor Fatih Uşan'a vermek istiyorum. Ankara Medipol Üniversitesi öğretim üyesi. Buyurun hocam.
Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum. Kıymetli hazırım, sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Önünüzdeki programda ismim yok. Bu hoca nereden çıktı? Bu hoca şimdi ne anlatacak diye düşünüyorsunuzdur. Aslında bizde hocalarda söz çoktur ama sabahleyin arkadaşlar hocam sen de bir tebliğ sunsan dediler. Ben de ne sunacağım dedim. Arabulucusunu sunarsın dediler. Bundan önceki oturum için düşünmüşlerdi. Bizim de e, Evrensel Görme Engelli Okuyucular Derneği var. Onların bir anma programı vardı. Ben engelliler üzerine de çalıştım. Oraya söz vermiştim. Neyse sağ olsun yönetim bu oturumu aldı. Dolayısıyla ben de arabuluculuğa ilişkin görüşlerimi sunacağım. Birkaç da not aldım aslında. İnformel bir konuşma olacak. Ne sunacağım, ne anlatacağım derken Dilek Hanım var burada, sınıf arkadaşım. Ankara Hukuk'ta öğrenciyiz. Sınava hazırlanıyoruz. Kamil var İstanbul'da Ticaret Mahkemesi Başkanı. Ya ne strese giriyorsunuz? Hoca ne sorarsa sorsun, biz bildiğimizi yazacağız demişti. Dolayısıyla bana ne söylenirse söylensin ben de bilgim çerçevesinde görüşlerimi aktaracağım. Şimdi aslında Sayın Başkanım, Yakup Bey için söylüyorum. Benim bir de burada bulunma olmamın sebebi şu olması gerekir diye düşünüyorum. Ben aslında bu dava şartı denilen veya zorunlu arabuluculuk denilen sistemin hazır, kanun, kanun hazırlayan komisyonun başkanıyım. Dolayısıyla Sayın Başkanım, bu anlamda belki görüşlerimi söyleyebilirim. Şimdi Türk meslektaşlarımız hatırlarlar. Yargıtay'da üç daire var. İş dairesi yedi dokuz yirmi iki, on yirmi bir Sosyal Güvenlik Dairesi. Dosyalar yığılmış da yığılmış. Nasıl bu çözüm buluruz diye düşünülmüş. Bir heyet topladılar iki bin on altı on yedi yıllarında. Ya hocam, hocalarımız, uygulayıcılar bir çözüm üretsek, bu uyuşmazlıkları azaltsak ne yapabiliriz dediler. Toplandık.
İlk toplantıda arkadaşlarımız teveccüh gösterdiler. Bir başkan olması lazım dediler. Bizi başkan seçtiler. Biz oturduk çalışıyoruz. Yalnız o zaman arabuluculuk ihtiyari, daha arabuluculuk çalışmıyoruz. Bir taslak hazırladık. Tüketici hakem heyetine benzeyen bir şey. Bizim Çalışma Bakanlığı'nda da var bir kurul. İllerde örgütlenecek bir kurul olacak. Bu kurulun başkanlığını Çalışma ve İşkur İl Müdürü veya görevlendireceği bir memur yapacak. İşçi kesimini temsilen konfederasyon veya sendika o belirlenecek. Bir üye, işveren kesiminden bir üye, üç kişilik bir komisyon olacak. Uyuşmazlıklar onun önüne gelecek, onlar bakacaklar, sonuçlandıracaklar. Her şeyi hazırladık, bitti. Bakanlığa sunacağız. Sendikacılardan bir tepki geldi. Hocam biz bunu uygulayamayız. Ya kardeşim o kadar çalıştık, niye söyleme? Gerek işçi sendikalarından, konfederasyonlardan, gerek işverenlerden. Burada bu arada bakanlık temsilcileri var. Efendime söyleyeyim, şimdiki bakan yardımcısı Niyazi Bey bulunuyor. İşçi kesimi sendikalar var, hocalar var, uygulayıcılar var, hakimler var. Hakan Bey de daire başkanı bana dedi ki kulağıma, ya hocam dedi şunu bir arabuluculuğa evirsek. Öyle mi ya Hakan, Hakan Bey? Çevirelim mi çevirelim. O zaman da anlattım anekdotu. Ben Aydınlıyım. Bizde Serde Efelik var, Yörüklük var. Dede de gerçekten Efe'ydi. Yaylaya çıkma olayı var. Yaylaya göçme olayı var. Şimdi, şimdi Madran Dağı'nın eteklerinde bizim memlekette hukuki bir problem olduğu zaman dava, ya, davayı açmaya gittiklerinde Bozdoğan ilçesindenim. Hakim sorarmış taraflara. Ya siz Uşan dedeyi gördünüz mü? Görmedik bizim oradan gidenleri. Bir görün, eğer orada çözemezseniz biz burada çözelim. Rahmetli dedem de dinlermiş tarafları. Ya şöyle olsun, böyle olsun, uyuşmazlığı çözerlermiş. Ben dedim ki Hakan Bey, ya Hakan Bey, aha dedim ya işte bu, biz bunu yaşadık. Bizim kültürümüzde var. Yapalım mı yapalım. Yaptık ama yani ilk Yakup Bey bilir. Şimdi iş hukukçuları karşı çıktı. Gidiyoruz toplantılara. Hocam siz ne yaptınız ya? Ne yaptık? Ya dediler burada işte kesin alacak var. Mutlak emezi hükümler var. Ya kardeşim hak temelli değil ki, bu menfaat temelli bir şey. Bir eşik noktası var biliyorsunuz. Yani işçi işçi açısından bakıyorlar. Eşik noktası. Şimdi biz onu biz bilemeyiz. Yani ne kadar tahammül edir, tahammül noktası var. Eğer o tahammül noktasını aşmıyorsa işçi razı olabilir. Neyse onları götürürken iki bin on sekiz kurucu dekanlığını yaptığım eski fakültemde Yargıtay'ın yüz ellinci yıl kutlamaları var.
Arabuluculuğa ilişkin, Cansu ile Süleyman bilir, hocalara bilir. Arabuluculuğa ilişkin bir sempozyum yapıyoruz. Yapıyoruz, yaptık, yapıyoruz. Usulcüler var. Şimdi biliyorum Murat Atalı ev arkadaşım benim. Murat, Muhammed Özekes var. Çağırdık bunları. Biraz muhalif olduklarını da biliyorum. Biraz muhalif. Neyse karşı taraftan Ali Yeşilırmak var vesaire. Onları da çağırdık ki dengeli olsun. Allah, Murat bir başladı. Dedim ki arkadaşlara, ya dedim biz yanlış mı yaptık? Yabancı uluslararası bir sempozyum. Neyse durumu toparladık. Yani geldiğimiz nokta itibariyle oralardan bu aşamaya geldik. Dolayısıyla çok ciddi bir aşama kaydedildi. Bunu belirtmekte fayda görüyorum. Uzun süre Selçuk Üniversitesi'nde çalıştım. Bilirkişilik yaptım. İş mahkemelerinde. Bilirkişilik yaparken hep şunu söylemişimdir. Ya dava açabilirsiniz. Dava, dava ile hakkınıza ulaşabilirsiniz ama bu çok uzun bir süreç olur. Bunu şu anlamda söylemiyorum. Hakkı gasp edilsin anlamda söylemiyorum. En iyi çözüm tarafların çözümüdür. Eğer sen razı olursan sonra sıkıntıyı aşamazsın. Tabii bizim mesleğimiz avukatlık, hukukçuluk. Bunu meslek olarak yapmaktan ziyade kendimizin bir davası olduğu zamanki hissiyatı yaşamak lazım. Biz bunu çok, ben çok iyi yaşadım. Bizim Murat'la bir üniversiteye karşı on tane mecburiyet davamız oldu. On, ondan, on, ondan fazla davamız oldu. Her tebligat geldiğinde idari dava kalbimiz küt küt atardı. Davayı kazandık mı, kaybetmedik mi? Yani belki de arabuluculuğun en güzel taraflarından bir tanesi bu stresi ortadan kaldırıyor. Anlaştın mı, anlaştın. Dün burada Hukuk Genel Kurulu Başkanımız Adem Bey'in slaytlarında da vardı. Yani sonuçta iki taraf da memnun. Nasıl memnun? O fedakarlık yapıyor, diğer fedakarlık yapıyor. Dolayısıyla böyle bir çözüm üretmek mümkün. Benzer şekilde Çalışma Bakanlığı'nda biz de yabancı konuklar için söylüyorum, resmi arabuluculuk müessesesi var. İşçi sendikası ile işveren veya işçi sendikası ile işveren sendikası toplu görüşmeler aşamasında anlaşamazlarsa bakanlık siciline kayıtlı arabuluculardan bir tanesi resmi arabulucu olarak atanıyor. Orada da ben yirmi yıla yakındır arabuluculuk yaptım. Orada da hep söylediğimiz, yani tarafların yapmış olduğu anlaşmalar bir hakemin ya da bir mahkemenin vereceği karardan çok daha fazla sağlıklı sonuçlar elde etmiş. Çünkü sonuçta karara siz ulaşmış oluyorsunuz. Arabuluculuğun bir maliyeti yok.
Dava şartı zorunlu arabuluculuk anlamında söylüyorum. Sadece tarafları bir araya getiriyorsunuz. Anlaşabilirseniz sonuca ulaşıyorsunuz. Anlaşamıyorsanız malum dava imkanı her şekilde önünüzde. Dolayısıyla zorunlu dava arkadaşlığı müessesesinin getirilmesi aslında tarafların hak arama hürriyetini engelleyen bir durum da oluşturmuyor. Şimdi aklıma geldi. Bu bizim davayla benzer bir şekilde Sivas'ta görülen bir ceza davasında iş kazası olup olmadığına ilişkin tespiti gereken bir durum söz konusu oldu. Avukat arkadaş bize ulaştı. Dedi ki hocam burada iş kazası var mıdır yok mudur? Dosyayı gönderince dosyaya baktım. Bir mütalaa görüş istedi. Benim şahsi kanaatim burada bir iş kazası yoktur. Dolayısıyla işverenin sorumluluğu yoktur. Peki hocam bize bir görüş yazar mısın dediler. Yazarız dedik, görüşü gönderdik. Aradan iki ay geçti. Hocam dedi ağır ceza reisi sizi dinleyecek. Ya nasıl olur? E dedi hocam bu görüşünüzü orada anlatacaksınız. Neyse gittik Sivas'a. Mahkeme başkanı dedi ki hocam hoş geldiniz buyurun. Biz dedi sizin mütalaanıza ilişkin olarak görüşünüzü soracağız. İsterseniz bulunduğunuz yerden görüşünüzü söyleyebilirsiniz. Bu sanık duran yer oraya, oraya geçilecek. Ben de tabii dedim ki yok dedim ya usul neyse öyle yapalım. Neyse geçtik oraya. Sorular gelmeye başladı. Baktım bacaklarım titriyor. Yani mahkemenin ağırlığını o kadar sene, sene ders anlatmama rağmen, profesör unvanını taşımama rağmen, raporu ben yazmama rağmen orada hakikaten onu hissettim. Mahkemenin yükünü hissettim. Neyse şey bitti, bizim, bizim cevabım bitti. İndim. <laughs> Mahkeme başkanı bana sordu. Hocam ona nasıldı dedi. Vallahi sorma başkanım, keşke seni dinleseydim dedim. Dolayısıyla işte arabuluculuk buna engel oluyor. Bu strese engel oluyor. Ha biz tabii iş hukukçusu olunca işçinin bir tarafta hakkı var, işverenin diğer tarafta hakkı var. E işverenler bu meseleyi suistimal ediyorlar mı? Biz yıllar boyu hep şunu duyduk. İşverenler dava söz konusu olduğunda bir sıfır yenik başlarlar. Olaya bir sıfır veya iki sıfır. Asıl problem şu. İşverenin yenik başlaması işi usulüne uygun yapmamasından kaynaklanıyor. Genelde avukatla çalışmıyor maalesef. Muhasebeciyle çalışıyorlar. Dolayısıyla sorun çıkıyor. Sorun çıkma dava noktasında ortaya çıkıyor. E siz öncesini hazırlamadığınız için problemle karşılaşma durumunda kalıyorsunuz.
Birkaç tane de yaşadığım hadise ilişkin bilgi vereyim. Ondan sonra sözlerimi bitireceğim. Şimdi bu tür arabuluculuğa ilişkin seminerler olduğu zaman hep işte arabuluculukla çözülen meseleler anlatılır. Dün Kıbrıs Ombudsmanımız da hatırlarsanız hiç uygulamayla ilgili örnek yok. Ben Karpaz'a gittim ha- hakem olarak. Orada köylüler geldiler. Dediler ki ya hakem ayağımıza gelmiş.
Tabii ki, tabii ki.
Meseleyi çözdüğünden bahsetmişti. Bu bizim hukukçularda ya da bu arabuluculuğa biraz soğuk bakanlarda çok hoş karşılanmaz işte arabuluculuğu çözme hadisesine ilişkin. Ben yaşadığım bir olaydan bahsedeyim. Bir psikolog hanımefendi aynı zamanda bir kafeterya gibi bir yer işletiyormuş. Kurye var. Kuryenin alacak davası söz konusu olmuş. Zorunlu dava arkadaşlığından dosya bana geldi. Aradık hanımefendiyi. Ya hocam nasıl böyle bir şey olabilir? Ya vallahi işte başvuru olmuş. Sizi bir araya getireceğiz. Tamam hocam getiriniz. Hanımefendi geldi. Dedik hocam ya bu adam garip bir adam. Garip, fakir anlamında garip. Çoluğu çocuğu var. Ben zaten buna burs veriyorum ama kendi hocam vallahi kendi gitti ya. İstifa etti gitti, bir daha da gelmedi. Neyse tarafları bir araya getirdik. Sonuçta işçi hak etmemesine rağmen onu anlattığına göre kıdem tazminatının üstüne başka ekstra, ekstra bir şeyler vermek suretiyle mutlu mutlu ayrılar gittiler. Eğer arabuluculuk müessesesi olmasaydı bu şekilde bir çözüm tarzını bulmamız mümkün değildi. Emrullah Bey ile biraz önce görüştüm.
Kıymet,
Emrullah Manav Bey, o geçen hafta bir hadise anlattı. Ankara dışında bir müteahhit işçilerle problem yaşıyor. Ciddi bir yekün. Aslında Emrullah Bey de iyi bir iş hukukçusu. İşçilerin hakkı yok ama arabuluculuğa başlıyorlar. Diyor ki müteahhit, ya diyor bu, bu konuda dava açıldığını duysa benim ilim, ben bir daha o ile giremem.
kıymetli hocam, biraz toparlayabilir miyiz?
Dolayısıyla bitirdim.
Çok az süremiz kaldı çünkü.
O zaman dolayısıyla sonuç itibariyle mutlu şekilde ayrılıyorlar. Evet, arabuluculuğu biz seviyoruz. Uyuşmazlık çözme yöntemi olarak çok başarılı bir yöntem olduğu kanaatindeyiz. Bu vesileyle burada sunum yapma imkanı bana verdikleri için, bunun da ötesinde bu organizasyonda ciddi emek harcadıkları için, onun da ötesinde Türk Cumhuriyetlerini bir araya getirdikleri için Sayın Başkan'a, ekibine, dernek üyelerine teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Evet, kıymetli hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Bize aslında arabuluculuğun ne kadar önemli olduğunu verdiği çok güzel örneklerle canlandırdığı için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun hocam.
Medipol Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi, aynı zamanda Kamu Görevlileri Etik Kurulu üyesi Profesör Doktor Sayın Muhammed Fatih Uşan'ı alkışlarla sahneye alıyoruz. Kendilerine hediyelerini takdim etmek üzere Özbekistan önceki dönem Adalet Bakanımız, hukuk doktoru, profesör, profesyonel arabulucu Sayın Foziljon Otakonov'u sahneye davet ediyoruz. Alkışlarla lütfen.
Öyle oluyor kendisi. Öyleymiş, evet, öyle. Orada değişik. Sistem biraz değişik, yasal bir şey, yasal değil. Anlattı birazcık sistemlerini, biraz daha farklı.